Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün efsane, heyecanlı, değişik bir videomuz var. Bugün saçlarımızı keseceğiz ve sadece sakal makinasıyla, yani sakallarımızı düzelttiğimiz bir makinayla saçımızı nasıl keseceğiz? Yetecek mi enerjisi, şarjı hiç bilmiyorum açıkçası. Vallahi arkadaşlar heyecanlı, güzel, manyak bir video olacak. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, vallahi saçımızı keseceğiz. Şimdi şuradan bir vuracağım ama heyecanlıyım. Aslında çok da kötü tırtingo bir şey olmayacağını zannediyorum, düşünüyorum. Çünkü ben arkadaşlar uzun saç kullanmıyorum. Yani şöyle şurasını 5 yaparım. Bu yan taraflarını da 1'i alırım. Bu tarzda bir saç kullanıyorum ben. Açıkçası benim için çok da hani sıkıntılı olmayacak ama yine de ben berber gibi yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar adamlar yapıyordu yani. Şöyle kolay kolay yapıyorlardı. Bugün ben de deneyeceğim. Cristiano Ronaldo bile evde kendisi yaptırmış. Ne yapalım yani, biz de kendimiz yapacağız. Buraya onun da resmini koyayım. Geçen internetten gördüm, koca Cristiano Ronaldo kendi saçını evde eşine kestiriyordu. Vallahi arkadaşlar şuradan gireceğiz, keseceğiz. Ondan sonra en son kalanını anneme toplattırırım. Heyecanlıyım yani, ilk defa deniyorum. Hayır, bu makine işi kurtarır mı onu hiç bilmiyorum zaten. Abi inşallah kurtarırsın. Yani pek bir ümidim de yok. Yani şöyle yarıda kalabiliriz. Çünkü abi ben bunu hiç uzun zaman kullanmadım ki. Sadece şöyle şöyle şöyle, aa şurada takıldı. Şöyle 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 yapıyordum, hemen geçiyorduk yani. Bakalım o zaman videomuza geçelim. Lütfen like ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer ki arkadaşlar sizin de böyle çılgın tıraşlarınız varsa bana yollayın. Bir sonraki videomun arkasına ekleyeyim resminizi. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, banyoya geldik, saçımızı keseceğiz. Tişörtümü de şuraya aldım. Eğer ki siz de böyle çılgın çılgın keserseniz resimlerinizi bana <laughs> atabilirsiniz. Ben de paylaşırım. Şimdi aynaya bakarak bir şeyler <laughs> yapmaya çalışacağız. Yemin ederim çok heyecanlıyım. Bu ne lan, bu bari şu tarafta olsun da en azından daha güzel görünür videoda. Evet. Vallahi nasıl olacak ben de bilmiyorum ama var ya acayip uzamış arkadaşlar, öyle böyle değil. Önce 5'e vuralım, tamam mı, her tarafı. Ondan sonra yanlarını şöyle şöyle 1'e alırım diye düşünüyorum. Hayır, bunun 5'i ne onu da bilmiyorum. Yani şöyle kaydırdım, bu 5 oldu mu olmadı mı? Her bir tıkı 1 sayalım bakalım ne olacak. Her bir tıkı 1 sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Oğlum sanki bu da uzunmuş gibi geldi ya, bilmiyorum. O zaman başlayalım arkadaşlar. En son halini size gösteririm. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Saçıma ilk defa sokacağım. Şöyle biraz daha yana gelin.
Arkadaşlar bu var ya, işim çok zor yani, bu sakal şeyi baksana şurayı aldı ama oğlum bunun işi var ya mümkün değil, bu beceremez lan. Bunun hakikaten becerebileceğini zannetmiyorum ama yapalım bakalım ne çıkacak. Acaba ilk önce yan tarafları 1'e mi alsaydık? Şurasında saç yok şu anda. Bence arkadaşlar fikrimizi değiştirdim. Yan tarafları ilk önce 1 alacağım. Ondan sonra yukarıyı 5'ten gireceğim. Oğlum bu 1 olmadı ki, bu 0 oldu lan. Heh. Abo vallahi saçlar gitti arkadaşlar. Şurayı çok mu <laughs> kestik, ne yaptık bilmiyorum ki. Abo. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu çok küçük oldu. Keşke bunu 2 tık yapsaydık iyiydi yan taraf için. Vallahi bilmiyorum. Bu videonun sonu <laughs> nereye gidiyor şimdi bak. Aslında bir şeyleri çıkarttık ama bilemiyorum tam olarak. <laughs> Aa! Saçım acıdı, kafam acıdı. Kafama girdi, çok pis girdi hem de. Yalnız var ya şurasını acayip derecede saç götürüyor şu anda. Oğlum <laughs> acayip gidiyor lan. Aslında telefondan bakınca güzel gidiyor ama çok yavaş gidiyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Acıtıyor da. Vallahi acıtıyor. Aslında her tarafı 3'e vuracaktık. Ondan sonra arkadaşlar şekli şukulu verecek. Ama 3'e vursak olmaz ki. Ben 5'e 1 kullanıyorum. Gerçi bu zor zamanlarda 5'e 1 yok artık. Hepsi aynı bundan sonra da. Bir de şöyle enseden bir gireyim bakalım ne olacak.
Şimdi arkadaşlar normalde benim şu taraf şurasının şey olması lazım. Siz söyleyin yani, şu gördüğünüz kısmın 5 olması lazım, tamam mı? Elimi koyduğum kısmı. O yüzden orayı tutacağım. <laughs> Biraz enseden bir girelim bakalım ne olacak. Aa, acıdı. Arkadaşlar acayip derecede acıyor, tahmin edemezsiniz. Acayip derecede acıyor hem de. Öyle böyle değil. Var ya, ben bu tıraşın sonunu büyük ihtimalle getiremeyeceğim gibi ya. Hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Birazcık yapalım gelelim. Aa, önce birazcık makasla keselim, kısaltalım. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Çünkü böyle gerçekten çok acıyor. Olmayacak gibi. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Makasla keseceğiz birazcık. Evet arkadaşlar, makas yardımımıza geldi. Şu an şurası birazcık iyi duruyor ama aslında şuraya da ben makineyle gireyim. Ondan sonra arkayı ben... <laughs> Korona, sen bizi ne hallere düşürdün korona. Arkadaşlar ben en iyisi birazcık yapayım, ondan sonra geliyorum. Abi çok saçma gidiyor ya. Şuna bir bak ya.
Evet arkadaşlar, şimdilik günümüzün ikinci kısmına geldik. Yani şöyle söyleyeyim, videomuzun bundan önceki kısmı bir gün öncesiydi. Şimdi bir gün sonra tekrardan kesmeye devam ediyorum. Arkadaşlar makinem en son şarjı bitmişti. Vallahi bayağı bir gördüğünüz gibi benek benek pancar pancar bir şey oldum. Makaslarla girdim falan, bayağı bir zor oldu. Şimdi yanlarını bir yukarısında artık ne kadar yüksekten kesebilirsek o şekilde bir şey deneyeceğim. Ama var ya gerçekten çok kötü gidiyoruz şu anda. Ya burayı çok kesmişim, burayı az kesmişim. Öyle öyle gidiyor. Mesela burada hiç kesmemişim falan. Çok saçma gidiyor şu anda. Bakalım neler olacak. Birazcık daha kesmeye devam edelim. Abi bazı yerlerde 2 santim saç var. Bazı yerlerde hiç saç yok neredeyse. Bayağı bir kesmişim bazı yerlerini. Şimdi oha, şuraya bir bakar mısınız? Şurada 2 santim saç var. Oğlum biz bunu dün nasıl görmemişiz lan? Hemen devam edelim.
Artık makine daha rahat girmeye başladı. Fark etmişsinizdir siz de. Şöyle biraz daha yakına alayım. En azından şu kısmını daha da bir düzelttik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karar verdim. Dedim ki parça parça böyle girmeyin. Şurayı da aslında alsaydık iyiydi. Her tarafı bir 3'e vurayım arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonraki yan taraflarını daha da kısa yapalım. 3'e 1 olsun o zaman. Öyle bir şey deneyelim bakalım. Çünkü üst gerçekten çok saçma oldu. 1, 2, 3 tamamdır. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Oh, vallahi çok aldık ya. Şu olaylar bitsin, ilk işim berbere gitmek. Evet arkadaşlar, en sonunda tıraşımızı olduk. Yani sonuç 1'e doğru gitti. Vallahi arkadaşlar acayip oldu ya. Yani <laughs> hayal ettiğimiz bu değildi kesinlikle. En sonunda buna geldik. Bundan sonra büyük ihtimalle şapkayla videolar çekeceğim. Yani bu saçın en az bir 1 santim olana kadar büyük ihtimalle şapkalarla video çekeceğim. <laughs> Haberiniz olsun. Gençler, eğer ki siz de tıraş olmak istiyorsanız ve evde yapacaksanız kesinlikle kendinize müthiş bir tıraş aleti alın. Yani sakal aleti olmuyor bu kesinlikle. Ve O kadar da kolay değilmiş gerçekten, ben daha kolay olur diye bekledim ama arkadaşlar bayağı bir saçma sapan bir şey oldu. Şurayı biraz daha kısaltacağım mesela. Şu kısmını özellikle. Vallahi arkadaşlar durumlar böyle bu şekilde. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bir dahaki videolarımızda dediğim gibi artık büyük ihtimalle şapkayla olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet dostlarım.